Şimdi Van'dan derlediğimiz bir haber turumuz var. Kısa haber turumuz var. Birlikte izliyoruz.
Van Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çeliker, Çaldıran, Muradiye ve Özalp ilçelerini ziyaret ederek yapılan hizmetleri inceledi. Çalışmaları yakından inceleyen Çeliker, vatandaşlarla da bir araya gelerek sorun ve taleplerini dinledi. Çeliker, 2021 yılı yatırım programı dahilinde ilçenin 8 mahallesine 6 metre genişliğinde 14 kilometre uzunluğunda beton asfalt yol yapılacağı müjdesini verdi. Van Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı İsa Berge, okul alışverişlerinin yerel esnaftan yapılmasını isteyerek eğitim camiasındaki esnafımız başta aşı olmak üzere tüm tedbirleri almalıdır dedi. Berge, eğitimle bağlantılı sektördeki tüm esnaf ve sanatkarlara hazırlıklı olmaları konusunda çağrıda bulundu. Başkan Berge, yüz yüze eğitim başladığında esnafımız tüm hazırlıklarını tamamlamış olmalıdır. Öncelikle aşısız bir esnafımız veya çalışanı dahi kalmamalıdır. Öğrencilerimizin sağlıkları her şeyin üstündedir dedi. İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı genelge kapsamında Van'ın Çaldıran ilçesinde koronavirüs denetimi aralıksız devam ediyor. Çaldıran Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri beraberindeki polis, tarım, jandarma ve sağlık ekipleriyle ilçede market, lokanta, ünlü mamullerin üretildiği yerler, kasap ve fırın gibi birçok iş yerini denetlemeye devam ediyor. Pandemi nedeniyle bakanlığın yayımladığı kuralları tek tek anlatarak esnaf ile vatandaştan sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uymalarını isteyen ekipler, denetimlerde maskesi bulunmayan vatandaşlara maske dağıtırken aşı olmayanlara ise gerekli bilgileri veriyor. Van Büyükşehir Belediyesi ve Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliğinde kadına yönelik şiddetle mücadele 3. Ulusal Eylem Planı kapsamında 23 Ağustos'ta başlayan 5 günlük eğitim semineri tamamlandı.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın Şeyda Arvas kardeşimiz ana haberde sizlerle birlikte olacak. Pazar günü haftanın panoraması var. Pazartesi gününden derlediğimiz bütün haberleri sizlere aktaracağız. Ancak bugün Van'ın sporla ilgilenen bütün hoca ve antrenörleri canlı yayında, pardon, yapmış olduğumuz programda sizlerle Sahipsiz Mikrofon özelde karşı karşıya getireceğiz. Van'ın futbolunun gelişmesi ve gelişmemesinin arka planı, nedenleri, niçinlerini sorduk biz. Kendileri önemli cevaplar verdi. Eski başkanlar var. Bu programı kaçırmamanızı hakikaten istiyorum. Özellikle Vanspor'un yeni yönetiminin dikkatine çekiyorum. Bu önemli açıklamalar var. Kayda değer açıklamalar var. Sevgili izleyiciler, arkadaşlarımızın, yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımızın, arkadaşlarım adına hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Umut ediyorum pazartesi başka daha güzel, Van'ı ilgilendiren olumlu, iyi, güzel gelişmelerle karşınızda oluruz. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.